Bir kere Kayseri olarak bu robot yarışmasını düzenlediğimizden dolayı çok mutluyum. Öncelikle onu ifade edeyim. Ee, ayrıca robotla ilgili olarak da son zamanlarda Türkiye'de çok büyük bir atılım olduğunu hep beraber görüyoruz. Özellikle İHA'larla, SİHA'larla, Selçuk Bayraktar'ın rol modelliği e, modelliğinde gençlerimizde çok ciddi bir atılım olduğu, heyecan olduğu, merak olduğu görünüyor. Bizim Kayseri'de bu yıl özellikle Tekno, Teknofest yarışmalarına ve benzeri yarışmalar ama özellikle Teknofest özelinde e, rekor bir katılım yapıldı. Türkiye'de en çok katılım yapan illerden birisi oldu ki Kayseri kendi tarihinde rekorunu kırdı. Ve birçok ödül getirdi Kıbrıs'ta e, Teknofest yarışmada. Bunun dışında uluslararası yarışmalarda da şu an dört tane takımımız Amerika'ya ve e, Avrupa'ya önemli yarışmalara gidecekler. Gençlerde inanılmaz bir heyecan var. Artık e, robot e, yarışmaları, robotik kodlama yarışmaları, e, teknolojik yarışmalar bizim Oscar'larımız gibi oldu. E, gençlerimizin bu konudaki merakları da beni acayip mutlu ediyor. Anlatırken onlar e, yaptıkları şeyleri, o gözlerindeki heyecan beni çok mutlu ediyor. Kayseri olarak da böyle bir e, teknoloji yarışmasına ev sahipliği yapmanın ve özellikle bakan yardımcımızın söylediği, işte gelen bürokratların söylediği on yedi tane yapılan yarışmanın içerisinde Kayseri çıtayı öyle bir yere taşıdı ki en güzelini yaptı ve en büyük katılımla yaptı. on binden fazla öğrencinin katılımda bulunduğu böyle bir yarışmaya Kayseri'nin ev sahipliği yapması da ayrı bir özel. Hani ben diyorum ya, başarı hikayesi yazan şehre başarı, başarılı organizasyonlar yakışır. Daha çok organizasyon da yapacağız inşallah. Teşekkür ediyorum.